Selamlar, merhaba. Yine bir video yapma hevesi geldi ve elimde görmüş olduğunuz <laughs> oyuncaklar var. Ya da figürler mi demeliyim. Bir tanesi bu. Lego Minifigures Simpsons serisi. Daha önce açmıştım bunu. Bundan. Ve Lego Building Toy. Dediğim gibi bu bayağı daha önce dememiştim aslında ama bu bence bayağı güzel ve hani bunu bayağı bir yıl önce aldım. Bayağı. 17.90 ve içinde çok fazla parça var. Hani böyle parçaları değiştirip hani Legoları böyle karakterleri değiştirmeyi sevenler için hani 17.90 çok iyi bir fiyat. Şu an olsa 40-50 lira olurdu herhalde en az. Malum biliyorsunuz çoğu üründe olduğu gibi oyuncaklara da zam geliyor bu aralar. Yüksek bir fiyattan satılıyorlar. Evet, dedim ki bugün bunları açacağım. Biraz oynayacağız bunlarla diyebiliriz. Hadi bakalım. Bunu açalım. Şimdi bir şeyler mi kestim? Ne yaptım? Evet. Açamadık galiba. Tamam. Şöyle. Hadi bakalım. Ne bu? Kısaca göz gezdirelim. Karakterler gördüğünüz gibi. Legolar da çok güzel kokuyor ya. Hamur gibi. Oyun hamuru kokusuna benziyor biraz. Karakterler görmüş olduğunuz gibi. Bakalım içinden ne çıktı bakalım. Bakalım içinden ne çıktı bakalım. Hadi bakalım. Oh. Güzel. Homer Simpson. Hoş. Zoom yap hadi. Hı. Homer. Biliyorsunuz buranın içi boş. Yani küçük küçük bir beyni var. Evet, bakalım. Hop. Takım elbise de giymiş. Janti. Homer Simpson. Şeyi Hadi karısını istemeye giderken yıllar önce. Lütfen evlen benimle. Lütfen. <laughs> Evet. Homer bir dur. Homer Bey durunuz lütfen. Hı. Şöyle de yerleştirelim. Hoş. Bakın size doğru bakıyor. Uf, çok korkutucu olmadım böyle. Dik dik bakışlar. Şöyle geldim şöyle. Homer Bey ne yapıyorsunuz? Telefon zoom yapana kadar bir yarım saat falan geçecek. Neyse. Şöyle kenara alalım. Ve evet, bunu açıyoruz. Bu beni bir tık heyecanlandırıyor. Çünkü değişik bir Lego ve gerçekten ucuz yani. Hani şundan bin kat güzelini bulursunuz da aşırı pahalılar. Özellikle son zamanlarda dediğim gibi. Şöyle bir kutusu var. Valize benziyor. Yani valiz konsepti yapmışlar galiba. Zaten burada da bir seyahat eden bir figür var gördüğünüz gibi. Böyle tatil malzemelerini almış. Şuradan açılıyor. Hani kutuyu yırtmak zorunda değilsiniz. Ben bir yırtma çabasına girdim az önce ama gerek yokmuş o kadar. Şöyle parçaları var. Bayağı da bir şey varmış içinde. Hop, pasaportu var, çok iyi. <laughs> Bu gerçekten hani şöyle söyleyeyim, 17.90'a fiyat performans canavarı bir Lego ile karşı karşıyayız şu an. Şimdi işte gördüğünüz gibi böyle malzemelerini gösteriyor. Bayağı gerçekçi, güzel olmuş. Işıktan dolayı tam gösteremiyorum galiba şu an ama. Gayet hoş kutusu. Gördüğünüz gibi. Homer bir durur musun kardeşim? Heh. Şöyle bir pasaport var gördüğünüz gibi. İçinde ne var acaba? <laughs> Çok iyi. İşte buraya gördüğünüz gibi telefon numarası falan yazılıyor galiba. Parçalar nasıl birleştirileceği gösterilmiş. Ve böyle <laughs> tatil anlarından fotoğraflar falan var. Bu çok güzel olmuş gerçekten. <laughs> Hazırda Covid zamanı. Kimse <laughs> tatile gidemiyorken hayalini kurduğumuz anlar. Görüyor musunuz? Elin Legosu bile tatile çıkıyor. Ne hallere düştük bu yıl. <laughs> Evet. Adımları <laughs> çok iyi. Kare kare. Aslında şöyle fotoğraflar çekip internette sayfa açılır yani şu oyuncağa. Hani herkes kendi istediği tatile çıkarsa bu karakteri çok iyi olmaz mı? Bakın ana vatanına gitmiş. Danimarka. Danimarka'nın gururu Lego. Ya umarım net gözüküyordur bu. Şu an gördüğüm görüntüden hiç memnun değilim çünkü. Evet. Mandallar arasında tatil yaparken. Böyle. Güzel pasaport. Biz de pasaportlarımıza böyle fotoğraflar koysak ya. Bir fikir verse. Değil mi? Memura falan orada. Bunlar da şöyle şeyler çıkarılabiliyorlar. Gördüğünüz gibi. Ve evet. Asıl açmamız gereken şeyi şu an açacağım. Şöyle. Oradan da bakmayacağım açıkçası. Böyle kendim yapmaya çalışayım. Bayağı da yapılacak bir şey var burada ya. Evet, yine vazgeçiyorum ve <laughs> buradan bakacağım. Benim durmuş vaziyette. Evet. Şöyle koyarsak. Hop, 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 hop. Evet, küçük bir kamera kazası. Şu zamana kadar yapmamam zaten bir mucizeydi. Evet. Karakterimiz bu şekilde. Tatlı.
Şöyle bu dörtlüyü de şunu köşeye koyuyormuşuz. Şunu şöyle. Bir tane daha böyle bir parça olması lazım. Aynen. Bunu da böyle koyuyoruz. Ve voila. Hayır, bitmemiş. <laughs> Bayrak çubuğu var. Bunu alıyoruz. Buraya koyuyoruz ve bayrağımızı da koyuyoruz. Böylece evet. <laughs> Çok fazla indirmiş olabilir miyim bunu? Olabilirim. Evet. Bu şekilde duruyor. Başka ne var? Şu var. Bir şeyler de veriyorum. Şunu şöyle koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi sosis. Evet. Yani tatil yapan adam da Lego'larda gördüğünüz gibi bizim gibi mangal seven bir güruh. Şunu yapacağız. Kamerası var. Evet. Bakın ne hoş. Bu tripod değil. Ne bu? Bunun 4 tane var. Tri değil. Bileniniz varsa söyleyin. Çok da yapılacak galiba bir şey kalmadı. Şu iki eskiden hep arardık bu parçaları. Değişik gözüküyor. Bunu da şuraya koyuyormuşuz. Nasıl koyuyoruz? Hı. Bu şekilde koyuyoruz. Daha sonra bir tane daha parça varmış. Bu parçayı da altına yerleştiriyoruz. Şunu şuraya koyduk. Çubuğu da buraya koyuyoruz. Şemsiyeyi de taktık. Tamam. Evet, artık bir gördüğünüz gibi şurada var, pardon. Bir şezlongumuz var artık gördüğünüz gibi. Tatil şezlongsuz olur mu? Lego kardeş. Bak. Yapılanlar bunlar. Burada gözükenler bunlar. Onun dışında gördüğünüz gibi bayağı bir şey var. Bunlara da birazcık bakalım. Gördüğünüz gibi Motor için koruyucu bir kask. Palet. Paletleri var. Dondurma. Bu ne? <laughs> Bir selfie çubuğu var. Galiba buradan alıp buraya takabiliyoruz. Yani eminim böyle yapabiliyoruzdur. Ama <laughs> ben yerleştiremedim. Ama oluyordur. Böyle bir şey oluyordur yani. Hop. Kaykay var. Elimize dondurmayla. Saksımsı bir şey. Şnorkelimiz var. Bunu galiba buraya takıyoruz. Aynen. Hop. <laughs> Çok güzel. Uçtum. Ee, hmm. Şimdi burada bayağı bir göstermiş. Şöyle yapılır, böyle yapılır diye de yani videonun süresi de çok uzayacak. Ama az çok o fotoğraflardaki ya şöyle söyleyeyim, o fotoğraflarda gözüken dış mekan dışındaki bütün malzemeleri burada var. Bunları yapabiliyorsunuz. Bayağı güzel bence. Hani tekrar dediğim gibi 17.90'a böyle bir şey bulmak çok zor. Hani bu tarz ürünleri, yani Lego'nun çok fazla çeşidi var bildiğiniz gibi ama hani bu paraya şu an bulmak çok zor. Şu an, yani o dediğim gibi benim aldığımda bayağı bir yıl oldu. O zamana kadar da zamlanmıştır ama dediğim gibi bu oyuncak gerçekten çok iyi. Hani çünkü bayağı bir malzeme var ve bunu diğer hani Legolar için de kullanabilirsiniz. Onun için ben bayağı beğendim. Bu videonun da galiba şu an sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Işık bayağı kötü sanki ama ben de artık videoyu tekrar izlerken bakacağım nasıl gözüktüğüne. Dediğim gibi umarım hoşunuza gitmiştir ya da alacaksanız size bir fikir vermiş olurum bu videoyla umarım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.